Ya. Çok. Ah, elim acıdı. Dur, dur, dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın bu kağıtta da bir sayı yazıyor. Bu kağıtta da. O zaman bunları toplayalım. Gardırop yazıyor. Gelin. Bunu da toplayalım, hemen alalım. Hemen gardıroba bakalım. Nerede? Yok. Nerede bu ya? Üstü, aha buldum, dur. Arkadaşlar bunda bakın, bunda sayı yazıyor mu? Arkadaşlar bu yırtılmış bu arada. Bir dakika bakıyorum. Kol. Ay yazmıyor şu anda. Koltuk. Bunda sayı yok bu. Ha varmış, bakın burada. 3. Bir dakika ya, bunun sayısı yazıyor mu? Yazıyor mu? Tamam, 3. Gelin hemen gidelim. Bunu da alalım. Koltuğa bakacağız. Uygun koltuk mu acaba? Yastık düştü. Hayır. Hayır. Hangi koltuktur? Evet buldum arkadaşlar. Bu kocaman yalnız. Hemen açıyorum. Arkadaşlar bir dakika bir. Arkadaşlar bunun mürekkebi dağılmış şu anda. Ve yazısı yazmıyor şu anda. Bir dakika. Şunu açar birleştireceğiz galiba. Şunu. Arkadaşlar bakın. Televizyon çıktı ve sayımız da 4. Tamam. Bunu bırakalım o zaman. Bunda işimiz yok. Bunda işimiz var. Gelin şuradan televizyonu arayalım. Nerede? Ha buradaymış. Görmüyorum ki.
Masa ve sayımız da 7. Gelin masaya bakalım. Burada başka masa var mı? Yok. Şu an arkadaşlar bu arada göremiyorum. Nerede ki? Arkadaşlar gelin bir sehpaya bakalım. Şaşırtmaya çalışıyor olabilirler. Bu ne burada? Bir şey var ya. Maşa. Fener çıktı içinden şu anda. Ay arkadaşlar yok ki burada. Gelin o masaya bir daha bakalım. Bu arada ayağım da biraz ağrıyor nedense ya. Arkadaşlar nerede bu ya? Bunun üstünde mi bir şey yazıyor? Anlamadım ki. Aa burada görmüyorum ki. Görmüyorum ya. Evet 6. yazıyor. Buzdolabı ve sayımız da 9. Hemen buzdolabına bakalım. Buzdolabı. Arkadaşlar bunun için bu arada arkadaşlar bu çok devriliyor. Arkadaşlar hiçbir şey yok ya. Bir dakika şunun içine falan bakalım. Buzdolabı dediğim ne olabilir ki ya? Şuralara bakalım. Hayır yok. Arkadaşlar bu arada bakın bu bölmeyi de açtım, yok. Ya şuradan bakayım, kavanozun içinde mi? Burada da yaprak sarma var ya. Ay kırdım şu anda. <laughs> Neyse kapatıyorum. Aa, arkadaşlar şu an her şey karıştı. Ay ay burada. Ay kağıt düştü. Arkadaşlar çok fena oluyorduk şu an. Bu ne kadar küçük ya. Arkadaşlar açamıyorum şu anda yalnız. Yafat yazıyor arkada. <laughs> Yafat yazıyor burada. Bu numaramız bu kaç? 8. Yafak. Yafak. Yafak diye bir şey yok ki ya. Yafak. Bir şey söyle. Bence arkadaşlar şurası yanlışlıkla uzatılmış veya bilerek biz zorlanalım diye uzatılmış olabilir. Yatak olabilir. Gelin bir yatağa bakalım. Bunu da alalım elimize. Yatak. Yatak burada olması lazım. Burada salıncak var. Senin içinde mi sütlü? Hayır. Hayır hayır hayır. Nerede bu ya? Ağlamın üstleri burada. Hayır ya nerede bu? Yakınımda mı? Burada mı? Nerede? Şu örtünün altına bakayım. Ha buldum. Arkadaş 8. falan yanıyor. Gelin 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 çabuk. Çok heyecanlandım. Ay, inşallah kaçırırız. Şunları şuraya bırakıyorum. Hemen açıyorum. Şifreyi bul yazıyor. Şifre dediğim gibi sayılardan olabilir ve burada da arkadaşlar sayımız 3. Gelin hemen şimdi başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben ilkten sona kadar yapacağım. Çünkü öyle olabilir.
Evet, ilk. Buldum ilki. Bakalım bunun sayısı kaçmış? 2'ymiş bunun sayısı. Hemen buraya 2 yaz. Ama nasıl 2 yazacağım? Arkadaşlar şey yapalım mı? Yapsam şöyle mi yapsam? Evet, şöyle yapalım. Böyle daha güzel olabilir. Şimdi şu ikinciyi bulacağım. Bu da arkadaşlar bir iş ya. Arkadaşlar burada 3 ama gardırop olduğu için sayılmayabilir. Bu yüzden ben bunu çıkarmak istiyorum. Şuraya koyuyorum. Evet, 2 3 oldu şu an. Şimdi üçüncüyü bulmamız gerek. O yırtık olanı. Bu üçüncü mü? Arkadaşlar bu üçüncü mü? Evet, üçüncü. Ve sayımız kaç? Sayımız bunda 3 arkadaşlar. Bunda da sayımız 3. Hemen şöyle katlayıp koyalım bunu da. Ya da sayılır mı? Bence sayılmaz, o yüzden şöyle atalım. Kendimizi riske atmayalım arkadaşlar. O yüzden kopardım. Ve buraya da 3 geliyor. Dördüncüyü alıyorum. Ne yazıyor? Dördüncünün numarası 4 arkadaşlar. Şimdi hemen 4'ü de buraya koyacağız. 4. Allah, 2 gitti. 4. Bu arada arkadaşlar bunu da atalım. Şimdi 5'i bulacağım. Nerede 5? 5. Heh, buradaymış arkadaşlar. 5'i de buldum. 5. Masa 7. 7 7. Hemen bu 7'yi de şuradan koparmak, ayırt etmek istiyorum. Ya keşke kağıt kalem verseydin. İşimiz daha iyi olurdu kim kilitlediyse. Evet arkadaşlar, 7'yi de koydum. Şimdi hemen 8'i bulmam gerekiyor. Bir dakika, bu kaç? Ay 7 diyorum, 6'yı koydum ya. Arkadaş 6'yı koydum. Benim kafam çok değişik bugün ya. 5'i koydum ben. Şimdi 6'yı bakıyorum. Hangi sayı? 9. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir sorunumuz var. B ile 9 birleşik. Ne yapacağız şimdi? Ayırmak istemiyorum çünkü buradan kurtulamam o zaman. Şunu. Evet, yaptım arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Son bir sayımız kaldı arkadaşlar. Hemen o son sayımızı da yapıyorum. Arkadaşlar 6'yı yaptık. 7, 8, 2 sayımız kaldı. 2 benim kafam nerede ya? Ay <laughs> bir dakika, bunu ayırt etmemiz gerek bundan da. Ama tekrar dizeceğiz.
Evet. Burada 7 sayımız 8. 8'i alıyorum. Şuraya koyuyorum. Buraya yer kalmadı. Neyse, bu şaşırtmacı olduğuna o kadar ama o kadar eminim ki. Ve bu üçü de koparıyorum. Ay, şu anda çok riskli. Aa, ay arkadaşlar, bütün sayılar kaydı ya. Öf. Ay kağıt düştü şu an. 2 3 3 2 3 3 2 3 3. Sonra ne geliyor? Unuttuk. 9 şuraydı. Evet, 9 şuraydı. 7 buraydı. Evet, hatırlıyorum şu anda. 4 buradaydı. 8 de oradaydı. Evet, 3'ü de buraya koydum. Arkadaşlar bitti. Bir dakika. Anahtar şimdi ne yapacağız? Anahtar. Bunun altında mı ışınlanacak? Kağıt diyorum şu anda. Arkadaşlar iki anahtar da geldi. Koşun. Allah, düştü heyecandan şu anda. İkisini de açmak istiyorum. Gelin. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapımız açık. Sinek var şu anda. Kapıyı sokamıyorum ya. <coughs> Burayı da açacağım çünkü buradan hava almak istiyorum. Açılmıyor şu anda arkadaşlar. Ah, açtım. Açtım. Buradan değil, zorlanmayalım diye gelin burayı da açalım. Hemen. Gelin şöyle. Kapanmıyor. Evet. Hadi. Hadi bunu da çevirdik mi? Açıldı. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.